Evet arkadaşlar, ben az önce oyuna girdim. Video olmadığı için olmadı. Az önce mavi sandıkları aldım. Hadi gidelim. Lan gidemiyorum. Evet, bu arada magma hala duruyor. Ben zaten V2'de değilim, takaslayamam. <clears throat> Bir de store'da yere bırakamam. Dur şimdi bakın ne kadar güzel bir şey yok. Bakın şimdi. Heh. Abi magma ister. Abi bu magmadır. Aa, magmamı alıyor. Magmamı alıyor arkadaşlar. Magmasını çaldım, storladım. Oo, magmaya bak. Şimdi seni öldüreceğim. Gel buraya. Seni şimdi öldüreceğim. Ama seni öldürmeden önce seni almam lazım. Gel buraya. Sizi aldım. Ha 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 ha. Şimdi ben ne yapacağımı unuttum. Şimdi gidip bunu alacaktım. Evet. Gel lan buraya. <clears throat> Sen orada ne yapıyorsun? Piu. Hadi gelin. Şimdi 1, 2, 3. Mastery kasılsın. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Mastery, mastery, mastery. 140 mastery olursan çok iyi. Lan hepsini öldürdüm. Aa, 131 mastery oldum ama görev yapamadım. He. Neyse. Elimdeki magma, omzumdaki magma bu. Ya hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Arda eşek, kara şimşek. Şimdi sana vurdum, kaçın kaçın. Buyu. Tamam. Şimdi sizi öldürünce görevi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, sizi öldüreyim bir. Bakın ben çok proyum arkadaşlar. Aynı anda o bir sürü kişiyi öldürüyorum. Bakın. Kaç kaç kaç. Piu. Gel buraya. Puh. Görevi tamamladık. Master ilerle. Allah kahretsin Master. Artık 170 seviye. Ve görevi de tamamladım. Savunma. Savunma çok lazım bize arkadaşlar. Sizce ne kadar çok lazım? Çok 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 lazım. Lan.
Siz kaç mastery veriyorsunuz acaba? Merak ettim abi. Sana bir vuruş atabilir miyim? Seni öldürmek istiyorum. Kaç mastery veriyorsun diye merak ettim.
Ben iyiyim, iyiyim. Gittiğin yere dikkat et.
<laughs> Beni takip ediyor lan. Ben şimdi böyle dolaşacağız. Dolaşıyoruz. Oha, burada sandık var. Sandığı aldık, fırladık. Ulan sandığı aldık. Oo, bunlar bayağı iyi mastery veriyormuş. Aa, dur bir dakika, ben bunu öldürürsem mastery atlarsam bu çok mastery veriyor demektir.
Bu her zaman işe yarar.
Allah kahretsin, kombosu yok. Combo. Son vuruşu olsa combo yapacaktım. Bir daha yapalım şu vuruşu. Tamam abi, hayran tokat. Kaç kaç kaç. Abi hayran meteor. Yani çok da iyi mastery vermiyor. Ya yes, Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek karışmış.
Bunu nereden buldun?
Kaç. Koş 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 koş. O mavi sandık geri mi gelmiş yoksa?
Sandalyeleri yere
Vardır, var mıdır, var mıdır, yok mu? Yokmuş.
Bekle.
Skyland görev abi. Bana ben yüzde karanlık ustayı alalım. Onayla. Ya keşke şu an o karanlık şeylerde yapsaydım. Daha az mastery şey yapardım. Bu daha az mastery veriyor ya. Aa. Mamisiyle kom. Mamisiyle kom. Mavi sandık geldi mi ya? Tamam, şimdi size tokat atmayacağım. Sana bir vurayım. Sen de bir gel. Ha, seni de evet sen. Şimdi sana vuralım. Seni ben direkt çağırmak istiyorum. Tamam.
Tokat! Yerden vuruş, üstten vuruş, alta gidip vuruş. Tamam, şimdi tokat yapalım. Tokat! Şimdi ne yapalım? Şimdi yere girme yapalım. Yere girip havaya fırlatma. Şimdi meteor taşı. Yes, 133 mastery. Tamam. Şimdi disco disco yapalım. Bakın arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İyi izleyin. Giriyoruz. Magma meyvesini alıyoruz. Sonra da gidiyoruz. Gidemiyoruz. Ha, gidiyoruz. Ve bunu ne yapıyoruz? Yere bırakıyoruz. Ama bırakamıyoruz. Bakın magma akıyor. Magma. Abi magma ister misin? Magma ister misin? Evet isterim. Evet isterim. Seni öldüreceğim almak için. Beni öldürerek hiç alamazsın. Artık beni öldürerek hiç alamazsın. Şimdi seni öldüreceğim. Sen kötü birisiymişsin. Al bir dakika. Seni neden öldürüyorum ki? Arkadaşlarını toplayıp öldüreceğim. Arkadaş bu senin arkadaşın değil mi? Bu kötülük yapıp benden magma çalıyor. Evet. Hey sen de onun kardeşisin değil mi? Sen de onun okul sınıf arkadaşısın değil mi? Yani okul arkadaşı mı diyeyim, sınıf arkadaşı mı diyeyim, ne arkadaş? Hey sen orada niye bekliyorsun? Gelsene buraya. Gel. Tamam geldi. Şimdi. Tokat. Bu vuruş. Şu vuruş. Sonra da bu vuruş. Bu vuruş değil. Bu vuruş değildi diyorum. Bu vuruşmuş. Bu vuruş. Biraz bekle. Bu vuruş. Biraz daha bekle. Ve bu vuruş. Oha bayağı iyi mastery. Level up oldum. Oo. 73 yani 173, 174, 175. Diğer görevi almam az kaldı.
Dostum, geç kalacaksan bana mesaj at. Bu kadar yalana ve suya gerek yok.
Denizde ya evet, aynen ya. Ben niye duymuyorum acaba? Kulağım mı sağır benim?
En iyi arkadaşımsın ama bu senin için bile yeni.
Neyse.
Ben gidiyorum.
Yarasa yemiş.
Bakın arkadaşlar, şimdi Dragon'lu bir tane adam bulacağız. Denizde yüksek titremeler varmış. Tamam.
Oh, merhaba. Yine sensin.
Nerede yüksek titremeler? Ya enerjim de bitti. Yüzüyorum. Nerede? Orada mı? Öldüm. Neyse arkadaşlar, ben zaten videoyu bitireceğim. Hadi bay bay. Hadi. Videoyu bitiriyorum.